Evet.
Anne.
Askere çağıracaklar beni. Ben askere gideceğim.
Anne gitme.
Ben gitmeyeyim de devlet çağırıyor. Ya mecbur gitmen gerekiyor. Vatan borcu diyorlar.
<laughs> Anne bak kandırma.
Vallahi öyle bir şey varmış. Şimdi kadınlar gidiyormuş.
Ama
altı ay askerlik yapıyormuş.
ya başıma evde mi kalacağım?
Tek başına kalmazsın canım. Emine yengem var. Babaannen köyden geliyor. Artık bir çaresine bakarsınız.
Ben Ege'de kalabilir miyim?
Orada kalamazsın oğlum, orası olmaz.
Emre şeylerinde mi kalacağım ya?
altı ay beni idare edeceksin işte. Ben gideceğim. Askerlik yapıp geleceğim.
<laughs> Anne şaka. Şaka.
Eğer bir çürük rapor çıkarsa gidemem.
Bugün gidiyor musun?
Bugün değil canım. Önce gideceğim, muayene olacağım.
Yani ya.
Çürük rapor çıkarsa gidemem.
Şaka ne olmuş şaka.
Ben şak.
Bakayım bakayım.
Devlet çağırıyor.
<laughs> Dede dedi ki benim çocuklarım var, ben gidemem.
<laughs> Bence de benim çocuklarım var
<laughs>
Bizim bu
ama şimdi
Çocukları
çocuğumuz var çünkü annem, annem de bir çocuğumuz var.
şey kalmamış, erkek kalmamış ülkede, kadınları çağırıyorlar.
Hı?
Erkekleri gitmiyor herhalde.
Sonra siz çocuğumuz var.
Erkekler gitmiyormuş galiba. Erkekler kaçıyormuş askerlikten, gitmek istemiyormuş. Demişler kadınlar çok güçlü, çok cefakar. Çoluk çocuğa da bakıyorlar maşallah. Her şeyin üstesinden geliyorlar. Bunlar askerlik de yapar demiş. Askere çağırıyorlar.
Allah belanı vermesin erkekler.
Oraya bir kere düşüyor.
<laughs> Erkekler.
Bana ne?
Gidin mi?
Ya anne gitme. Devlet çağırıyorsa git bence.
Devlet çağırıyor. Gidin mi? Altı ay yokum ama. Altı ay başınızın çaresine bakacaksın.
Altı ay. Lan bir sus lan.
Deniz karışma abiye.
Orada çocuklarımızı bırakacak yer yok mu?
Abi onu bak.
Ya sen ölersen?
Çocuk askerlik bu orada her şey olabilir.
Ya ölersen? Ölersen seni hastaneye sürecek.
Bak bak.
Yo, savaş çıkarsa zaten vatan uğruna giderim.
Abi. Bak.
Lan tamam. Ya anne bir şey.